Öğrenciler sevinçten havalara uçacak, ücretsiz olarak verilecek. Öğrencilerin yüzünü güldürecek haber geldi. Öğrencilere için dikkat çeken proje duyuruldu. İstanbul'da ikamet eden öğrencilerle ilgili heyecanlandıran proje duyuruldu. İYİ Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Buğra Kavuncu öğrencilere özel yemekhane açacaklarını duyurdu. Aday tanıtım toplantısında konuşan Kavuncu, vaatlerini tek tek sıraladı. Öğrencilerin KYK yurtlarında yedikleri yemeklerin kalitesizliğinden bahseden Kavuncu, bu sorunu çözeceklerini ifade etti. Öğrencilere özel üniversite ve yurt civarlarında lokanta açacaklarını söyleyen Buğra Kavuncu, burada öğrencilere ucuz ve kaliteli yemek vereceklerini duyurdu. Ayrıca Buğra Kavuncu, bu lokantalarda öğrencilere ücretsiz bir öğün yemek verileceğini vaat etti. Metrolar 24 saat açık kalacak. Öte yandan Buğra Kavuncu metrolarla ilgili yapacağı projeleri de aktardı. Kavuncu, yoğun yerlerde metronun 24 saat açık olacağını söyledi. İYİ Parti adayı Buğra Kavuncu'nun bu vaatleri sosyal medyada beğeni toplarken öğrencilerle ilgili vaadi olumlu karşılandı.